Allah'ın haram kıldıkları Kur'an'da geçen haramlardır. Peki Resulünün haram kıldığı şeyler nerede geçmektedir? Hadisleri yok sayanlar ve kabul etmeyenler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın haram kıldığı şeyleri nasıl öğrenecektir? Kur'an'a uyduğunu iddia eden sözde Kur'an Müslümanları Kur'an'a mı uymaktadır yoksa Kur'an'ı kendilerine mi uydurmaktadırlar? Peygambersiz bir din inşa etmeye çalışan hadis inkarcıları biz Kur'an'a uyarız, Kur'an bize yeter demektedirler. Peki bu kimseler gerçekten Kur'an'a uyuyorlar mı yoksa Kur'an'ı kendi hevalarına mı uyduruyorlar? İşte bu kimselerin Kur'an'dan ne kadar uzak olduklarını gösteren başka bir ayet-i kerime. Tevbe suresi yirmi dokuzuncu ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Katilüllezine, şu kimselerle savaşın. La yu'minune billahi ve la bil yevmil ahir. Allah'a ve ahiret gününe iman etmezler. Ve la yuharrimune ma harramallahu ve rasuluhu. Allah'ın ve Resulünün haram kıldığını haram kılmazlar. Manayı topluyorum. Allah'a ve ahiret gününe iman etmeyen ve Allah'ın ve Resulünün haram kıldığını haram kılmayanlarla savaşın. Ayet-i kerimenin başında şöyle buyurulmuştu. Katilüllezine, şu kimselerle savaşın. Bu beyanla Müslümanlara bazı kimselerle savaşmaları emredilmiştir. Peki kimlerle savaşılacak? Ayetin devamı sorumuza cevap veriyor. Kendileriyle savaşılacak birinci grup la yu'minune billahi ve la bil yevmil ahir. Allah'a ve ahiret gününe iman etmeyenlerdir. Bunlar kafirler ve müşriklerdir. Kendileriyle savaşılacak ikinci grup ise ve la yuharrimune ma harramallah. Allah'ın haram kıldığını haram kılmayanlar ve Rasuluhu ve Resulünün haram kıldığını haram kılmayanlardır. Ayetin bu bölümü iki şeyden bahsediyor. Bir, Allah'ın haram kıldığı şeyler. İki, Resulünün haram kıldığı şeyler. Allah'ın haram kıldığı şeyler Kur'an'da geçen haramlardır. Peki sorumuz şu: Resulünün haram kıldığı şeyler nedir?
Hiçbir kimse bunlar da Kur'an'da geçen haramlardır diyemez. Niye? Çünkü harramallahu ve rasuluhu bu ayette vav harfi vardır ki bu harf atıf harfidir. Atıf harfi kendisinden sonrasıyla öncesinin farklı olduğunu gösterir. Bakın biz bunu Türkçe'de de kullanıyoruz. Mesela Ali ve Ahmet geldi desek, Ahmet'in Ali'den farklı bir şahıs olduğunu anlarız. Ali farklıdır, Ahmet farklıdır. Bu farkı ortaya koyan edat da ve edatıdır. Aynen bunun gibi kardeşlerim. Allah'ın haram kıldığı şeyler ve Resulünün haram kıldığı şeyler dediğimizde Resulünün haram kıldığı şeylerin Allah'ın haram kıldığı şeylerden farklı olduğunu anlarız. Eğer ikisi aynı olsaydı arada vav atıf harfi kullanılmaz ve sadece Allah'ın haram kıldıklarını haram kılmayanlarla savaşın denilir. Halbuki böyle denilmemiş. Hem Allah'ın haram kıldığını haram kılmayanlarla hem de Resulünün haram kıldığını haram kılmayanlarla savaşın denilmiş. Evet, ayette Allah'ın ve Resulünün haram kıldığı ifadesi kullanılmasına rağmen Resul'ün haram kıldıklarını çevirip Kur'an'ın haram kıldığı diye söyleyen kimse evvela şunu bilmelidir ki Allah sözün en güzelini söyler. Söylenme ihtiyacı olmayan bir şey söylemez. Daha iyi bir şekilde söylenebilirdi diye bir şey düşünemeyiz. Zira sözü söyleyen Allah'tır. Şimdi bu ayete haddini aşarak Resulünün haram kıldığını, Kur'an'ın haram kıldığı diyen haşa Allah'a söz söylemeyi mi öğretmektedir? Bütün bu izahlardan sonra sorumuz şu. Allah'ın haram kıldıkları Kur'an'da geçen haramlardır. Peki Resulünün haram kıldığı şeyler nerede geçmektedir? Aklınıza hadis-i şeriflerden başka bir yer geliyor mu? Gelmiyor. Hem ayetin bu kadar açık beyanından sonra hala nasıl vahiy sadece Kur'an'dır, peygambere başka vahiy gelmemiştir diyebilmektedirler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a başka vahiy gelmemişse Resulullah'ın haram kıldığı şeyler ifadesi ne manaya gelmektedir? Bu ifadeden haramların bize iki şekilde bildirildiği açıkça anlaşılmaz mı? Bir, Kur'an'la bildirilenler. İki, hadisi şeriflerle bildirilenler. Demek bir kimse sadece Allah'ın haram kıldıklarını, yani Kur'an'daki haramları kabul etse bu yeterli midir? Değildir.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın haram kıldıklarını da haram kabul etmelidir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin haram kılması da Allah'ın haram kılması gibidir. Ve bu haram kılmalar da ancak Rabbimiz olan Allah'ın emriyledir. Aradaki tek fark şu kardeşlerim. Bu haramlar Kur'an'da değil, hadis-i şeriflerde geçmektedir. Şimdi biz Kur'an'a uyarız, Kur'an bize yeter diyen sözde Kur'an Müslümanları bu Tövbe suresinin yirmi dokuzuncu ayetini hiç okumuyorlar mı? Okuyorlarsa bu ayetin emriyle niçin amel etmemektedirler? Ayet-i kerime Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın haram kıldıklarını haram kabul edin derken Resulullah'ın haram kıldıklarının kaynağı olan hadis-i şerifleri nasıl inkar edebilmektedirler? Hadisleri yok sayanlar ve kabul etmeyenler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın haram kıldığı şeyleri nasıl öğrenecektir? Kur'an'a uyduğunu iddia eden sözde Kur'an Müslümanları Kur'an'a mı uymaktadır yoksa Kur'an'ı kendilerine mi uydurmaktadırlar? Eğer Kur'an'ın anlattığı gerçek Müslümanlar olsalardı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine ve hadislerine muhalefet etmez ve ayetin emrettiği gibi o sünneti kaynak kabul etmeleri gerekirdi. Halbuki Kur'an bir vadidedir. Kur'an bize yeter diyenler bambaşka bir vadidedir.